İnsanlığın yüz karası insanat bahçeleri ya da insan hayvanat bahçeleri. Gerçekten akıl alır gibi değil. Bundan 70 sene önce Afrikalıların, Filipinlilerin, Kızılderililerin, Eskimo'ların, hatta Mısırlıların bir hayvan gibi insanat bahçeleri denilen yerlerde para karşılığı insanlara sergilendiğini biliyor muydunuz? Üstelik bu kişileri sadece sergilemekle kalmıyorlardı. Zavallı insanları zorla dans ettiriyorlar, maymunlarla güreştiriyorlar. Hatta dişlerini törpüleyip sivri bir hale getirerek onları saf yamyam diye tanıtıyorlardı. Bu kişinin ismi Ota Benga. Kendisi Kongolu bir Pigme yerlisi. İsmi yerli dilde dost anlamına geliyor. Bir gün çıktığı avdan köyüne döndüğünde karısının ve iki çocuğunun öldürüldüğünü görüyor ve kendisi de esir alınıyor. Ota Benga'nın hikayesine tekrardan döneceğiz. Televizyon ve internet gibi teknolojilerin ortaya çıkmasından ve dünyada turizm seferlerinin yayılmasından önce insanların diğer kültürleri öğrenmesinin yolu yoktu. Kaşiflerin ve maceracıların ilkel kabileler hakkında yazdıkları hikayeler ve kitaplar, kabilelerin gelenekleri ve yaşam tarzı ile ilgili insanlarda büyük bir merak vardı. O dönemde ilkel kabilelerden örnek kişiler alıp diğer insanlara gösterme fikri daha fazla maddi kazanç arayan iş adamlarının ilgisini çekti. Ayrıca antropologlar diğer kültürler ve medeniyetler hakkında bilimsel çalışmalar ve araştırmalar yapmak için bu fikri altın bir fırsat olarak görüp destekledi. 19. yüzyılın ikinci yarısında bu fikri benimseyen sömürge güçleri Afrika kökenli insanları Avrupa ve Amerika'nın en büyük şehirlerindeki kafeslerde sergilemek için harekete geçti. O dönemde bu fenomene insan gösterileri adı veriliyordu. Ancak bundan 10 yıl sonra bu isim insan hayvanat bahçeleri ya da insanat bahçeleri olarak anılmaya başlandı. Avrupa ve Amerika şehirlerinde insan hayvanat bahçelerinin ortaya çıkmasıyla birlikte Afrika, Asya, Avustralya ve Güney Amerika'dan getirilen insanları tanımak için çok sayıda ziyaretçi akın etti. Bazı tahminlere göre Fransa ve Belçika'daki bazı insan hayvanat bahçelerini günde 40 binden fazla ziyaretçi geziyordu. Bu tür gösteriler seyircileri değersiz olarak görülen insanların ritüellerini, geleneklerini ve danslarını nadir hayvanlarmış gibi izlemeye teşvik etti.
İnsanat bahçeleri 19. yüzyıl Fransa'sına da yayıldı. 1870-1871 yılları arasında Prusya Krallığı'nın ordusu tarafından Paris şehri kuşatıldı. Paris'in halkı hayvanat bahçelerinde sergilenen hayvanları avladı. Ancak Paris Belediye Başkanı onların yerine başka hayvanları getirmek yerine Paris'i özellikle Eyfel Kulesi'nin yakınına yayılan insan hayvanat bahçeleriyle doldurdu. Aynı zamanda insan hayvanat bahçeleri Belçika'nın en büyük şehirlerinde de ortaya çıktı. 19. yüzyılın sonlarında Belçika sömürge yetkilileri yüzlerce Kongolu'yu halka sunmak amacıyla ülkelerinden zorla aldı. 1897 yazında Belçika Kralı II. Leopold, başkent Brüksel'in doğusunda bir insan hayvanat bahçesi kurulmasını emretti ve yaklaşık 260 Kongolu bu bahçeye taşındı. Birçok kaynağa göre en az 1,3 milyon Belçikalı Kongoluları görmek için Brüksel'in doğusundaki insan hayvanat bahçesini ziyaret etti. Avrupa'da insan hayvanat bahçeleri Afrikalılarla doluyken Amerika'daki insanat bahçeleri Filipinlilerle doluydu. 1898'deki Amerikan-İspanyol Savaşı döneminde Amerika'nın Filipinler üzerindeki hakimiyeti nedeniyle Amerikalılar en büyük eyaletlerine çok sayıda Filipinliyi transfer etti. ABD ve Batı Avrupa ülkelerine ek olarak insan hayvanat bahçeleri İskandinav ülkelerinde de ortaya çıktı. 1914 yılında Norveç'te Oslo şehrinde bir insan hayvanat bahçesi kuruldu. Bu bahçe Senegal'den getirilen en az 80 Afrikalı erkek içeriyordu ve aynı zamanda gösterilere muazzam bir halk katılımı sağlanıyordu. 1889'da Fransız başkenti Paris'te düzenlenen uluslararası fuarda insan hayvanat bahçesi de bulundu ve en az 18 milyon kişinin katıldığı bu küresel sergide 400 Afrikalı erkek sadece özgün kıyafetiyle, bazıları da çıplak olarak sergilendi. İnsanat bahçelerinde bazıları diğerlerinden çok daha fazla dikkat çekiyordu. Sık sık adı geçen ve özellikle görülmek istenen, hatta ekstra para ödenen bir isim vardı. Bu kişi Bronx hayvanat bahçesindeki insan sergisinde hayvanlarla bir arada tutulan, maymunlar ile oynamaya ve orangutanlarla dövüşmeye zorlanan Ota Benga'ydı. Ota Benga, Kongolu Mubiti pigmesiydi. Bir gün avdan evine döndüğünde eşinin ve çocuklarının kabilesiyle birlikte öldürüldüğünü gördü. Daha sonra market alışverişi yapar gibi dolaşan insanlar Ota Benga'yı alıp Amerika'ya götürdüler ve tutsak ettiler.
Ota Benga arkadaş canlısıydı ama en fazla dişleri sivri olduğu için dikkat çekiyordu. Bu özellikleriyle arkadaş canlısı olmasına rağmen düşük seviyeli bir insan olarak sunuldu. Ziyaretçiler Afrika'nın saf yamyamlarından biri diye lanse edilen Ota Benga'nın kendisini görmek için 25 sent, ekstradan bir de dişlerini görmek için fazladan 5 sent para ödüyorlardı. İnsanlar sergilenirken nereli oldukları, yaşları, boyları ve ne kadar süre sergide kalacağı kafeslerin hemen yanında asılı olan tabelalarda yazıyordu. Kısa sürede ziyaretçi rekoru kıran hayvanat bahçesi yönetimi diğer taraftan insan hakları savunucularının artan baskılarına dayanamadı ve Ota Benga'yı bir süre sonra serbest bıraktı. Serbest kalınca İngilizce öğrenip bir tütün fabrikasında iş bulan Ota Benga, fiziksel olarak serbest olsa da zihninden yaşadıklarını atamadı ve 1916'da kalbine ateş ederek intihar etti. 20. yüzyılın başlarında insan hayvanat bahçeleri beyaz ırkın üstünlüğü fikrini desteklemede önemli bir rol oynadı ve birçok antropoloğun evrim teorisi hakkında araştırma yapıp ırkçı kitaplar yayınlamasına neden oldu. Ayrıca 1904 yılında Missouri eyaletindeki St. Louis'de yapılan uluslararası serginin sona ermesinden sonra Amerikalı antropolog W.G. McGee evrim teorisi hakkında yeni bir fikir geliştirmeye çalıştı. Bu Amerikan dünyasının algılarına dayanarak her insan ırkı insanın bugünkü biçimine doğru evrildiğini ve ırk ağacının en üstünde beyazlar bulunurken bu listenin en altı kısmı ise siyahiler tarafından bulunduğunu öne sürdü. Öte yandan 1918'de Amerikalı avukat Madison Grant birçok ırkçı teorileri içeren bir kitap yayınladı. Grant'in fikirlerine dayanarak beyaz ırkın bir Aryan ırkı ve insanlık için bir üst olduğunu düşündü. Zulüm bu olaydan sonra da yıllarca devam etti. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'da insanat bahçeleri azaldı. İnsanat bahçelerini ilk kapatan kişi Adolf Hitler'dir. Demek ki Hitler o kadar da kötü biri değilmiş. Hitler'in insanat bahçelerini kapatmasına rağmen başka ülkelerde insanat bahçeleri varlıklarını sürdürmeye devam ettiler. En son insanat bahçesi Belçika'da 1958 yılında kapatılmıştır.
İnsanat bahçeleri dünya tarihinde en ırkçı ve aşağılayıcı olaylardan biri olarak kayıtlara geçti. Ancak tarihte buna benzer birçok ırkçı ve ayrımcı olay oldu ve hala da olmaya devam ediyor. Ümit ediyorum ki tıpkı insanat bahçeleri gibi hayvanat bahçeleri de yakın bir gelecekte kapatılır ve hayvanlar adına da bu zulüm son bulmuş olur.